Merhaba sevgili kova burçları, yükselen ve ay burcu kova olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin. Hepinizin bayramını kutluyorum. İnşallah güzellikler getirsin bayram size canlarım. Bugün kova burcu bakacağız. 1-15 Mayıs bakacağız. Bakalım kova burçlarını neler bekliyor. Kova burçları hava grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Uranüs'tür. Kova burçlarının renkleri mavi, yeşil, metalleri alüminyum. Kova burçları 12 burcun en zeki ve en aktif burçlarıdır. Ticari konularda olağanüstü zekaya sahip burçlardır. Özgürlük düşkünüler, baskıyı sevmez o kova burçları. Kesinlikle kova burçlarına ve yükseleni kova olan partnerlerinize baskı yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü özgür ruhlu burçlardır. Değişkenliği seven burçlardır. Sahiplenme gücü çok kuvvetli burçlardır. Kovalar çok güzel severler. Aşık oldukları kişiyle devamlılık ister kova burçları. Aile canlı burçlardır. Sahiplenme güçleri çok yüksektir kova burçlarına. Kova burçları hangi burçları anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Kovalar hava grubu ikizler, kova, terazi ile olumludur. Koç, aslan, yay ile olumludur. Kova burçları sıkıntı yaşayabilir su grupları ve toprak grupları ile. Ama dediğim gibi yükselen burçlar her zaman farklıdır. Diyelim ki kovanın hiç anlaşamadığı burç Başak Burcu'dur. Ama Başak Burcu'nun yükseleni Koç, Aslan, Yay, İkizler, Kova, Terazi ise tabii ki de anlaşır. Onun için her zaman diyorum arkadaşlar, yükselen burçlarımıza dikkat edelim canlarım. Bu arada bir genel açılım yapacağım kovalara, sonra detaylı açılım yapacağım. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Çok ciddi emek sarf ediyorum gerçekten. Abone olursanız sevinirim canlarım. Bir bakalım genel neler var. Kova burcunu bayağı bir kaygılı gösteriyor. Kaygılara devam diyor. Maddi biraz sıkıntı yaşadıklarını gösteriyor ama olgun düşünceleri de var diyor. Yani ileriye dönük düşüncelerini gösteriyor. Hamle yapmaya hazırlanıyor Kova burcu. Özel hayatında neler var onu detaylı açılımda bakacağım ama gerçekten yeniliklerden bahsediyor. Maddi anlamda sıkıntılarının geçeceğini gösteriyor. Aktif bir iş döneminde iş hareketlenme döneminden bahsediyor. Güçleneceğini bahsediyor ama biraz duygusal hayatında sıkıntı yaşadığını gösteriyor Kova burcunun. Duyguları karışık olduğunu gösteriyor. Karar veremediğinden bahsediyor bazı konularla ilgili Kova burçlarına.
Evet, şimdi bir detaylı aşk bakacağım kova burçlarına arkadaşlar. Sonra kariyer ve maddiyatta bakacağım. Bakalım, önce bir aşk bakalım. Kova burçlarını duygusal hayatlarında 1-15 Mayıs'ta neler bekliyor? Oo, güzel. Şimdi arkadaşlar burada Kova burcunun aşık olduğundan bahsediyor kartlar. Bu aşkın içerisinde, bu iki kişinin aşkının içerisinde üçüncü kişilerin müdahalesinden bahsediyor. Üçüncü kişilerin müdahalesiyle beraber bu ateş grubuyla Koç Aslan Yay, yükseleni Koç Aslan Yay ve Boğa Başak Oğlak, yükseleni Boğa Başak olan partnerlerinden bahsediyorum. Kova bunlarla ilgili ikilemde kaldığını gösteriyor arkadaşlar. Şimdi kaygılı gösteriyor Kova burcunu. Karşı tarafın Kova'ya zarar verdiğini ve üçüncü kişilerin ilişkiye müdahale ettiğinden bahsediyor kartlar burada. Şimdi Kova dengeyi tutturacağından bahsediyor. Koç Aslan Yay ve İkizler Kova, pardon, Boğa Başak Oğlak ve yükseleni Koç Aslan Yay Boğa Başak olan partnerlerle ilgili Mayıs ayının 8'inden sonraki süre içerisinde bir karşılaşma, bir yüz yüze gelip konuşmadan bahsediyor. Teklifin partnerinden geleceğini gösteriyor. Koç Aslan Yay'ın biraz partnerine kızgın olduğunu, pardon, Kovanın Koç Aslan Yay ve ikiz Koç Aslan Yay ve yükseleni Koç Aslan Yay ve Boğa Başak Oğlak yükseleni Boğa Başak olan partnerlerle arasındaki sıkıntıyı ve üzgünlüğü gösteriyor. Çok kırgın olduğunu gösteriyor. İkinci kişilerin müdahalesi ve kıskançlıktan bahsediyor. Ama kesinlikle Mayıs ayının 8'inden sonraki süreç içerisinde bu partnerlerle tekrar bir başlama ve yeni bir başlangıçtan bahsediyor. Anlaşabileceklerinden bahsediyor. Hayatında arkadaş arayan ve sevgili arayan kova burçları ve yükseleni kova olan arkadaşlar ayın 8'inden sonra yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yeni birisinin hayatınıza gireceğinden bahsediyor kartlar. Devam edelim. Üçüncü kişilere dikkat edelim sevgili kova burçları, arkanızdan dönen bir şeyler var diyor. Habersizsiniz bunlardan. Yolla alakalı değişim veya aranızda bir mesafe olan su grubu partnerlerinizden ve hava grubu ikizler, kova, terazi, yengeç, balık, akrep ve yükseleni de bu burçlardan olan partneriyle alakalı kova burcunu ikilemde kaldığını gösteriyor. Çünkü karşı partneri onu ikilemde bırakıyor, sıkıntı yaratıyor ona olarak gösteriyor. Evet. Ciddi şekilde sıkıntı verdiğinden bahsediyor. Mesafe olarak uzakta olan partnerleriyle.
İyi görmedim. Düşünceleri değil de aradaki problemlerini bu üçüncü kişilerin müdahalesi ve kargaşadan bahsediyor kesinlikle. Bu adil değil diye düşünen o Kova burcunu ona karşı, onlar partnerine karşı olan sevgisinden veya evliliğinde de varsa, evliyse bu burçlarla sıkıntıdan bahsediyor. Yıkımdan bahsediyor kartlar. Yani boşanıp boşanmama ile ilgili veya partnerinden ayrılıp ayrılmama ile ilgili ikilemde kaldığını gösteriyor kova burçlarını. Evet, kesinlikle üzgün gösteriyor Kova burcu, bu işle alakalı sıkıntıdan olduğunu gösteriyor. Yani boşanıp boşanmayacağı veya bu partnerinden ayrılıp ayrılmayacağı konusu onu çok üzdüğünü ve bir karar veremediğini gösteriyor. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Kova burcunu burada soğuduğundan bahsediyor. Bence devam edemeyeceğini gösteriyor kartlar ve burada inatlaşma var. Kesinlikle bir inatlaşma söz konusudur arasında partnerle. İkisinin de birbirine duygusu olabilir ama arada inatlaşma var ve burada sıkıntı gören, bu ilişkide veya bu evlilikte sıkıntı gören, üzülen tarafı Kova burcundan bahsediyor kartlar. Evet, umarım barış olur hepinizle ilgili. Bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Özellikle kovaya sıkıntı veren burada terazi burcunu da gösteriyor. Yükseleni terazi ve burcu terazi olan partnerlerinden de almış olduğu sıkıntıyı veriyor. Ve karşı tarafın, kovanın düşündüğü karşı taraf, ben bu kadar eziyet çekiyorum, bu kadar sıkıntı yaşıyorum. Karşı tarafın çok rahat olması kova burcuna iyi, ciddi şekilde yani rahatsız ediyor haklı olarak. Evet, şimdi kova burçlarına para ve kariyer bakalım. Bakalım neler bekliyor, neler olacak Mayıs 15'ine kadar olan süre içerisinde. Bu arada özel açılımcı, bu genel açılımdır. Üzerinize uyanlar alın, uymayanları geri evrene iade edin. Özel açılım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan görüntülü bakıyorum ben. 2, 4, 6. Böyle ses kaydıyla yalandan böyle telefonla ben uğraşmıyorum öyle. Ben şeffaflığı seviyorum. Görüntülü bakıyorum. Şimdi kova burçlarını kesinlikle toparlama aşamasında olduğunu gösteriyor. 1 ve 15 Mayıs arasında yeniliklerden bahsediyor. <clears throat> Pardon.
İş değişimi yapabilirsiniz. Bulunduğunuz yerde sıkıntı yaşadığınızdan bahsediyor kartlar. Onun için bir yer değişimi ve iş değişimi yapacağınızı, atama yapabilirsiniz. Yükselişinizden bahsediyor. Bu taşınma olayı da olabilir. Ev değişir olabilirsiniz. Yer değişimi yapabilirsiniz. Uzun süredir hayal ettiğiniz ve adım atamadığınız işlerle alakalı kesinlikle toparlama aşaması ve adım atacağınızdan bahsediyor. Özellikle Mayıs 4'ünden sonraki süre içerisinde aktif tekliflerin geleceğini gösteriyor. Bitiş ve yeni başlangıçtan bahsediyor kartlar. Bu yeni bir işe adım atma, iş değişme olabilir. İşinizdeki tamamen farklı bir branşta, farklı bir yönde çalışma hayatına başlayabilirsiniz. Veya iki işi bir arada idare etmek gibi teşebbüslerden bahsediyor kartlar. Ama dediğim gibi şu anın güncel durumunda Kova burcunun kararsız kaldığını gösteriyor. Kararsızlıktan çıkma dönemini ayın 4'ünden sonrayı gösteriyor. Yatırım yapmak isteyen maddi anlamda alışverişiniz, işte finansal konuları lütfen ayın 4'ünden ve 8'inden sonraya bırakabilirsiniz diyor kartlar. Şimdi burada Kova burcunun ikilemde kaldığını gösteriyor. Neyin ikilemi? Beklediği bir şeyler var. Onunla ilgili haber bekliyor. Ona göre adım atacağından bahsediyor. Haber gelecek mi? Kesinlikle gelecek ve bu paraya bağlı bir haberden bahsediyor. Aktif bir iş hayatına başlayacağınızı gösteriyor. Kova burcu mahkemesi olan kovalar biraz sürüncemeden ve kaygıdan bahsediyor kartlar. Ama kesinlikle mahkemeyi kazanacak olan kişi sizsiniz. Ne kadar yara alırsanız alın, bu mahkeme sizi biraz üzmüş olarak gösteriyor. Ama burada haklı olan kişi de sizi gösteriyor sevgili kova burçları. Bu mahkeme tazminat olabilir, miras davası olabilir, şahısla alakalı olabilir. Sonuç olarak uzun süredir sürüncemede olan mahkemeyle ilgili bir haber alacağınızdan bahsediyor. Haber olumlu mudur? Olumludur tabii. Sizden yana olumlu olacağını gösteriyor. Şimdi kova burçlarını bu mahkeme sonucuyla alakalı bir mesafeli yerde gösteriyor. Sanki bulunduğu yerle mahkeme olacağı yerin arasında bir mesafe söz konusudur. <clears throat> Bundan bahsediyor kart. Bir de kova burçlarını yol kartları ağırlıklı çıkartıyor. Yolla ilgili kaygı yaptıklarını gösteriyor. Bu başka bir şehir veya başka bir ülkeye adım atma gibi bir düşüncenin olduğundan bahsediyor. Ama uzun zamandır bununla ilgili kaygı yaşayan ve adım atmakta zorlanan Kova burcu kesinlikle ve kesinlikle bu adımı atacağının zamanını şu anda gösteriyor. Peki bu adım ona hayırlı mıdır?
Değil midir? Hayırlı bir haberdir diyor, hayırlı bir yoldur diyor, tutturacaksınız diyor kesinlikle. Kaygılı olan kova burcunu maddi kayıplardan bahsediyor. Ona karşı yapılan işle alakalı ve ortak ilişkilerde, ortak yatırımlarda, iş yerinde olan bir komplodan bahsediyor. Adil ve adaletli olmadıklarını gösteriyor kova burcuna. Kovayı bu düşündürüyor mu? Düşündürüyor. Muazzam bir haber alacaksınız bu olumsuzlukla ilgili. Kesinlikle tatlıya bağlanacağını gösteriyor. Para konusunda maddi anlamda ayın 12'sinden sonraki süreç, Mayıs 12'sinden sonraki süreç içerisinde maddiyatla ilgili bir hareketlenmeden bahsediyor kartlar. Uzun zamandır emek sarf ettiğiniz işle alakalı götüreceğiniz parayı işte ortak ilişkilerden ve ortak iş yapan kişilerden bahsediyorum. O kaybolan parayın geri dönüşü diyor. Bu dönem içerisinde gösteriyor. 12'sinden sonra para işlemleri. Bir şöyle de bir bakacağım. Evet, kovaları gerçekten de bir sıkıntı içerisinde, bir olumsuzluk içerisinden geçtiğini, yıkım yaşadığını, ihanete uğradığını veya işlerinde veya ailede de olabilir, çevrede de olabilir, iş arkadaşlarıyla ilgili olabilir, bir karmaşa ve bir karışıklık yaşadığından bahsediyor. Kovanın gücü ve cesareti olumlu ve başarılı olmasını kıskanıldığını gösteriyor kartlar. Ama değişim ve dönüşüm olacağını gösteriyor. Kesinlikle konumunuzun yükseleceğinden ve bu durumdan çıkacağınızı gösteriyor. Adalet ve adil kararla beraber diyor kartlar. Güzel gösterdi. Yükselişinizi devam edeceğini gösteriyor. Şimdi yükselişinizin devamı, bu sıkıntıdan kurtulma zamanını 8-12 rakamına bağlıyor. Yani ayın 8 ile 12'si arasında olan süreyi gösteriyor. Ortak yatırımlar yapmak isteyen kova burçları, ortak işlerinizi ayın 12'sinden sonraya bırakırsanız diyor daha olumlu ve verimli olacağından ve daha güçlü bir adım atacağınızdan ve olumlu dönemin o dönem olduğunu ve size uğur getireceğinden bahsediyor kartlar. Birkaç kartta sağlık bakmak istiyorum. Bakalım sağlıkta neler var. Rahatlayacaksınız. Kesinlikle ciddi bir sağlık sorunu olduğunu göstermiyor kartlar. Rahatlama ve güçlenme dönemidir diyor. Mayıs ayının 8'inden sonra 4, 8, 12 rakamları çok önemlidir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Kaygılarınız var. Kaygılı gösteriyor. Ciddi bir sağlık sorunu göstermiyor. Rabbim hepinize sağlık nasip etsin inşallah sevgili kovalar. Videomu fazla uzun tutmak istemiyorum canlarım. Videomu izledikten sonra beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın. Sizi seviyorum.